Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. S T T T V'den selamlar, saygılar. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video çekmeye karar verdim. Ee, bu videomuzda e, sizler için e, ustura çekimleri, ustura tanıtımları yapmıştık. Ustura tanıtımlarının ikincisini çekiyorum. Ee, isterseniz önce size ustura tanıtımlarını yapacağım ve usturaya tekrardan jilet nasıl takılır onu anlatacağım. Şöyle masada ben birkaç tane, birkaç çeşit, hatta birkaç çeşit şöyle göstereyim önce. Şuradan, evet. Saç usturası daha önce tanıtımını yapmıştım. Bu saç usturasının böyle metal demir olanları da var. Çok da güzel, biraz ağırdır ama çok kullanışlıdır. Bunlara saç usturası takılır. Ve bir zamanlar çok eskiden kullanılan bir de böyle metal bir e, saç usturası vardır. Bunlara jilet takılarak saç iki sistemle kesilebiliyor ve aynı zamanda metal tarağı mevcut. Bu şekilde üç farklı saç usturası arkadaşlar. üç farklı saç usturası. Ee, ve diğer usturalar, nano usturası var. Bu şekilde nano. Buna da farklı bir jilet takılma sistemi var. Bunun bir de metal olanını tanıtmıştım ben. Metal şekilde olanı var bu usturanın. Bu biraz daha hafif. Kullanımı gene kolay. Tabi el alışkanlığı olması lazım. E, meslektaşlar bilir, kuaför arkadaşlar bilir. Aynı zamanda Ramazan ayındayız. Oruçluyum şu an. Birazcık ağzımız kuru olabilir. Ee, bir de gerçek ustura, berber usturası var. Bu tabi çok tarihi bir ustura. Yüz, yani diyelim ben bin dokuz yüz doksan dörtte mesleğe başladım. O zamanlarda tanıştığım ilk ustura. Ve son zamanlarda metal usturaya tekrar dönüş başladı. Dezenfektesi daha kolay bu usturanın. Bu ustura e, şöyle bu şekilde gene aynı klasik jilet takılıyor. Kırılmış şekilde tanıtımını yapacağım. Tabi jileti kırarken bunun içinde kırıp göstereceğim. Bunun içinde kıracağız ki elinizi kesmesin. Usturaya nasıl jilet takılır göstereceğim. Bu da çok güzel bir ustura. Usturamızın bir de böyle plastik olanı var ama daha ince ve daha pratik açılış kapanışı var böyle. Hızlı açıp kapanılıyor. Biraz daha pratik. üç farklı sakal usturası ve Dördüncü jiletsiz kendiliğinden böyle görürsünüz, balta gibidir. Maazallah tehlikelidir, kelle bile keser. <laughs> Allah göstermesin. Ee, şimdi şöyle tanıtayım. Bu saç usturalarına özel aparatlı çelik jiletleri satılıyor. Ağır, bayağı bir ağırdır. Çok da güzel. Saç şekillendirilir, saç kesilir. Aynı şekilde bu bunun için herhangi bir e, ekstra jilet almanıza gerek yok. Şöyle berber jiletleri bile takılabiliyor. Bu jiletlere takılıp saç kesilebiliyor. Dayanıklı sağlam metal. Ee, bunun için de kaşo ustura jiletleri takılıp daha hızlı ve keskin jiletler elde edilip saç kesilebiliyor. Ee, biz mesela e, şu metal usturamıza, klasik aslında bunların ikisinin ağzı da aynıdır. Jilet takılan, jilet takılan usturalar şeklinde. Ama e, şu şunu önce takalım ki en azından bunu da göstermiş olalım. Şimdi tabii ki buna takmamız için jileti kabından çıkarıp açık olan tırnaklarından bu şekilde bu tırnakları buraya monte ediyoruz. Zaten iki tane dişi var. O dişler orada geniş olduğundan belli ediyor kendini. Şuradaki şu geniş dişler. Bir, bir ve ikinci boşluğa soldan ve sağdan bir ve ikinci boşluğa geçirdikten sonra yavaşça kapanıyor ve tırnak oturuyor. Mekanizma kapanıyor. Usturamız hazır. Bu şekilde. Çok pratik. Kırma derdi yok. Tabii ki hafif plastik olduğu için burası metali ağır. E, gayet kullanışlı bir ustura ama bunu biraz daha profesyonel arkadaşlara tavsiye ederim kullanmasını. E, açarken de tekrar sıkı olduğu için tekrar şuradan şöyle tırnağımızla yavaş bir şekilde elimizi kesmeden çıkarıyoruz jiletimizi. Sonra tekrar şöyle anlatayım. Hiç kırılmamış şu jilet uçları var içeride, metal uçlar. Bunları bu kendi kağıdında kırıp bu şekil şöyle bu şekil kırarak rahatça jiletimizi alıp kenara koyup ve jilet takılan usturamızı bu şekilde Yavaşça şu köşelerinden, şu köşe kısmından şöyle bu şekilde, tabii benim elim alışkın olduğu için yine yavaş gösteriyorum. Böyle çapraz bir şekilde ite ite elinizin e, sert tutarak, şu metal kalmış. Bu şekilde böyle yavaş yavaş itiyorsunuz ama sıkı tutuyorsunuz ki eliniz kaymasın. Buradan da sıkı tutuyorsunuz. Böyle yavaş yavaş bu şekil jileti oturtturmaya çalışıyorsunuz. Yapıyoruz. Bu şekilde şurada köşe vardı. Şimdi bizim elimiz tırnağımıza alışkın olduğu için şu alt kısımdan ağrı, şuradan alt kısımdan şöyle içe doğru bastırıyorsun. Yerine doğru giriyor. E, tabii elimizde e, metal bir yer veya şu aldığımız, çıkardığımız jiletin kağıdını şu üst kısmına, köşesine bastırarak jileti takıyoruz. Ama tabii ki şu, şuralardan destek alın ki eliniz kayıp jilete eliniz gitmesin, elinizi kesmeyin. Şuradan şu metal kısmından, yani jilet takılmayan kısmından tutup şöyle yavaşça köşesine bastırıp bükmeden yavaş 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 ve yerine oturacaktır. Jiletimiz hazır. Ustura tutuş şekli de şu parmak, bu parmak kısmımızı şuraya geçirerek şu şekilde tutuyoruz. Tabii ki zamanla insan el alıştığı zaman ikinci parmağı da rahat tutar. Ve şu baş parmağıyla şöyle ileri geri bu şekil göstereyim şöyle. Ustura jiletimiz takılı hazır. Ee, usturamızla işimiz bittiğinde genelde kapatmalıyız ki elimiz takılıp kesilmesin. Bu şekilde kapatacağız. Herhangi bir kaza olmasın. Bu da aynı şekilde jilet takılıyor. Buna göstermek istedim. Bir de şöyle içinde jileti çıkarmak istedik. Ee, şöyle sert bir demir maddesi olacak. Eliniz takılmadan şu köşe kısmına, jiletin şu köşe kısmına şuradan şöyle hafif iteceksiniz. Ucu çıktıktan sonra şu alt kısımdan şuradan çekerek çıkarıp, hatta bunu ikiye falan kırıp çöpe de atabilirsiniz. Çünkü herhangi bir kazaya meyil vermemek için. Evet arkadaşlar. <laughs> Bugün e, tekrar ikinci ustura tanıtımını yapmak istedim e, sizlere.
Daha önceki yaptığım videolarda yorumları aldım. Teşekkür ederim. İzlem, izlenme rekoru da gayet güzel. Çok çok teşekkür ediyorum. Ee, beni izlediğiniz için. Saygılar, sevgiler, e, sağlıklı kalın. Koronasız günler diliyorum. Allah'tan e, bütün Müslüman alemine dua ediyorum. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere. S T T T V'den selamlar tekrar. Hoşça kalın.